Kadın öldürmek için doksan bin dolar, erkek öldürmek için doksan bin dolar, çocuk öldürmek için kesenin ağzını biraz daha açman gerekiyor. Bu pazarlıklar Bosna Hersek katliamı sırasında Avrupalıların insan safari turlarında gerçekleşti. İnsan safarisi ifadesini sizin için biraz açayım. bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Sırplar tarafından Bosna'da gerçekleştirilen soykırımda on bir bin insan keskin nişancılar tarafından katledilmişti. İtalya'da Ezio Cavazzani isimli bir gazeteci yüzlerce Avrupalı'nın hafta sonları Bosnalıları katletmek için tur düzenlediklerini ortaya koydu. İnsan avcıları İtalya'nın Trieste kentinde buluşuyor. Oradan Belgrad'a geçince Sırp askerlerinin eskortluğunda Bosna'nın tepelerine çıkarılıyordu. Oradan sonra da kadın, çocuk fark etmeksizin insanlar canice katlediliyordu. Bu kan dondurucu sistemi işleten isimse Sırp komutan Radovan Karadzic'ti. Almanya, Fransa, İtalya ve İngiltere'den gelen onlarca avcının silah ve mermileri Sırp ordusu tarafından karşılanıyordu. Hatırlarsınız Gazze'de de eski asker, sivil bazı A B D'liler sözde bölge güvenliği için görev almış ve sivil katliamı gerçekleştirmişti. Katliamı gerçekleştiren Avrupalıların bazıları hala hayatta ve bu caniliklerinden dolayı henüz yargılanmadılar.